Teyze, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Oo, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel çıktı.
Sen bir tane çay ikram et adamı işte. Sen de o
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ekmek de ikram ederiz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Memleket?
Van. Sizin?
Ben Kastamonu.
Kastamonu çok severim vallahi.
Ben de çok güzel. Öyle diyorlar ya.
Öyle mi diyorlar? Öyle mi diyorlar?
Onu diyenler kendileri ondan.
Eskiden çok zamandan.
Vallahi.
Onun hikayesi var da.
Paylaşabilir miyim onu?
Paylaş.
Tamam.
Paylaş.
O sana hediyem.
Çok güzel.
Şimdi bu ikinizi beraber çekeyim.
Evet, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Ben çay, börek, Kahve Olmaz ama.
Teşekkür ederim. Vallahi teşekkür ederim. Tam bir tane çayını içeyim. Tamam mı?